Merhaba arkadaşlar, 5. ünite 33. ders alan ölçme, üçgenin yüksekliği ve alanı. Üçgenin bir köşesinden karşı kenara veya uzantısına inilen dik doğru parçasını arkadaşlar biz üçgenin o kenara ait yüksekliği diyeceğiz. Mesela karşımıza üçgenleri aldık gördüğünüz gibi. BC'ye ait yüksekliği arıyorsak arkadaşlar üçgende BC kenarını gören köşeden inilen dikmeye ihtiyacımız var. Mesela bu üçgende EF'ye ait yüksekliği arıyorsak arkadaşlar EF'yi gören köşeden inilen yüksekliğe, dikliğe ihtiyacımız var. Bu üçgende LM'ye ait yüksekliği arıyorsak arkadaşlar LM'yi gören köşeden, şu köşeden inilen dik uzaklığa ihtiyacımız var. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dar açılı üçgende yükseklik üçgenin içinden iner. Dik açılı üçgende arkadaşlar yükseklik üçgenin üzerinden iner, kenarından iner. Geniş açılı üçgende de yükseklik üçgenin dışından iner arkadaşlar. Nitekim alan bizim için değişmeyecek. Mantığımız şu temel manada karşımıza bir üçgen çıktığında eğer şu kenara ait yükseklik isteniyorsa bu üçgende bu kenarı gören köşeden inilen dik uzaklığa ihtiyacımız var diyelim. ABC üçgeninde de BC kenarına ait yükseklik arkadaşlar bizim için kim olacak? AH olacak diyelim isimlendirmek gerekirse. BC ile arkadaşlar bizim için AH uzunluğu birbirine diktir diyelim. Geçelim. DEF dik üçgeninde arkadaşlar, DEF dik üçgeninde EF kenarına ait yükseklik DE'dir arkadaşlar. DE doğru parçasıdır. DE kenarına ait yükseklik de bizim için EF kenarıdır arkadaşlar. Nitekim hemen DE ile EF'nin birbirine dik olduğunu söyleyelim. Gelelim. KLM geniş açılı üçgeninde diyor arkadaşlar. LM kenarının uzantısına K köşesinden inilen dikme bu üçgenin kimidir arkadaşlar? LM kenarına ait yüksekliğidir diyeceğiz. Ve nitekim LM ile KH ne olacaktır? Birbirine dik olacaktır diyebiliriz. Gelelim. Aşağıdaki üçgenlerin belirtilen kenarlarına ait yükseklikleri bulunuyor. BC'ye ait yükseklik. BC'yi gören köşeden inilen dik uzaklığa ihtiyacım var. EF'ye ait diyor. EF'yi gören köşeden inilen dik uzaklığa ihtiyacım var. Dışarıdan iner fark etmez. KM'ye inilen yükseklik. KM'yi gören köşeden inilen dik uzaklığa ihtiyacım var. PS'ye ait diyor arkadaşlar. PS'yi gören köşeden inilen dik uzaklığa ihtiyacımız var diyelim. Üçgenin alanı. Arkadaşlar üçgenin alanı denilince akla gelmesi gereken şeyi söyleyeyim ben size hemen. Taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Ama taban dersek mesela buraya A kenarı dersek A'ya ait olan yükseklik kim? HA. A ile HA'yı çarpıp 2'ye bölersek alanı verir. Tabanı B alırsak B'ye ait yükseklik kim?
HB, B çarpı HB bölü 2 aynı şekilde C çarpı HC bölü 2 bize alanı verir diyelim. Bir üçgenin alanı bir kenar uzunluğu ile bu kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısıdır dedik. Mesela üçgenlerin alanlarını bulun diyor. Taban kim? 14. 14'e 14'ü gören köşeden inilen dik uzaklık kim? 8. Buradaki alan arkadaşlar 14 çarpı 8 bölü 2 olacak. Buradan da arkadaşlar 56 santimetre kare çıkar diyelim. Bu bir dik üçgen olduğu için arkadaşlar ikisi de birbirinin tabanı ve yüksekliğidir. Bu durumda alanımız 12 çarpı 9 bölü 2 diyeceğiz. 54 santimetre kare olarak bulabiliriz diyelim. Bu geniş açılı üçgende de arkadaşlar taban 7 yükseklik 6. Alanımız 7 çarpı 6 bölü 2 dersek 21 santimetre kare olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Geçelim. Şekildeki ABC'nin alanı 54 ise diyor. AB'nin uzunluğunu bulun diyor. AB uzunluğuna x diyelim. Bizim yapmamız gereken şey normalde 12 ile x'i çarpıp 2'ye bölüp 54 bulmamız gerekiyor. 2'ye böldüğümüzde 54 çıkıyorsa arkadaşlar demek ki ne yapacağız? Önce 54 ile 2'yi çarpalım 108. 108 bizim için 12 ile x'in çarpımıdır. 108'i de arkadaşlar 12'ye bölecek olursak 9 çıkar. Demek ki aradığımız x kenarı kaçmış diyeceğiz arkadaşlar? 9'muş diyeceğiz. Geçelim. Şekildeki ABCD paralel kenarın alanı 96 olduğuna göre ABE üçgenin alanı nedir diyor. Karşılıklı kenarlar eşitti. 12 ise buraya da 12 dememiz lazım. 7'si kullanıldığı için şu parçaya 5. Paralel kenarın yüksekliğine de getirip h diyelim. Normalde arkadaşlar 12 ile h'ın çarpımı bize paralel kenarın alanı olan 96'yı vermesi lazım. 96'yı arkadaşlar 12'ye bölecek olursak 8 çıkar. Bu bizim için kimdir? Yüksekliğimizdir. Ama bize üçgenin alanı soruluyor. Üçgenin alanı da alan ABE. Üçgenin alanı da taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Tabanımız 5. H'ımız da 8 yüksekliğimiz. 5 çarpı 8 bölü 2 arkadaşlar bize bu üçgenin alanını verecek. Buradan da arkadaşlar 20 santimetre kare çıkar diyebiliriz. Geçelim. Şimdi ABC üçgeninin verilen uzunluklarına göre AC uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulun diyor. Tamam. Şimdi bu üçgende tabanı 10 kabul edersek 10'a ait 10'u gören köşeden inilen yüksekliğimiz kaç? 8. Bu üçgenin alanı 10 ile 8'in çarpımının yarısıdır. 80'in yarısından 40. Olmadı. Aynı alan arkadaşlar biz tabanı AC kabul edersek AC'ye inilen dikme 5 olduğu için ne deriz? AC uzunluğu çarpı 5 bölü 2'nin 40 olduğunu söyleyebiliriz. AC'yi 5 ile çarpıyoruz. Yarısını alıyoruz, 40 çıkıyor. O zaman AC ile 5'in çarpımı 40'ın 2 katından arkadaşlar 80 çıkar. AC'nin 5 katı 80 olduğuna göre 80'i 5'e bölersek arkadaşlar 16 buluruz. Bu da AC doğru parçasının uzunluğu olacaktır diyelim. Geçelim. Şekilde verilen kenar uzunluklarına göre taralı alan kaç santimetre karedir bulalım diyor. Dikdörtgen olduğuna göre karşılıklı kenarlar eşit. 9 ise 9 diyeceğim. 7 kalacak arkadaşlar. 14 ise 14 diyeceğim. Buraya da 8 kalacak. Şu dik üçgenlerin alanlarını bulalım. 7 kere 8'in yarısı arkadaşlar 28 diyeceğiz. Buraya gelelim. 6 kere 9'un yarısı 27 de buraya diyeceğiz. Şimdi şu kırmızı alanı bulmak için yapılması gereken şey nedir? Dikdörtgenin alanından 14 çarpı 9'dan çıkartmak 28 ile 27'nin toplamı. Çarparsak arkadaşlar 126 yapar. Eksi buradan da 55 geliyor. Fark olarak arkadaşlar 71 santimetre kare çıkar. Bizden istenen şu kırmızı kısmın alanı diyelim. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.